Benim bile burada bakarım hemen. Baktım. Şu naylonu şuraya getireyim.
Aferin. Çok güzel oldu.
Bakayım Canlı. 7, hepsini hallettin mi?
8'e gelmişim. 9'a
Ha, sen göster oradan, ben bunu. Biliyorum oraları da kendim. Elif bulursam alırım ben, tamam mı? Hatta adama söyledim, kalmamış. Anne çorba işini sen kendin hallet.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba.
Merhaba, günaydın.
Bayram kampımızda İzmir Dikili'deyiz.
Zeytinliklerin içinde.
Zeytin Gölgesi Camping'deyiz.
Çadır kent.
Bütün aile olarak toplanmış bulunuyoruz. Burada aile büyüklerimizden babamız Arcan Bey, dayımız Rıza Bey, Alemci Rıza.
Evet.
İkinci aşamadayım ben.
Evet, ikinci aşamada.
Yemek yenecek.
Almanyalı Aysel teyzemiz de kampımızda.
Geliyorum.
Onunla özel bir röportajımız olacak.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Evet, annemiz, eşimiz Neva Hanım, Bade Hanım.
El sallayalım.
Merhaba, merhaba.
Merhaba.
Burada Gianluca var. Kendisi İtalyanca biliyor. Efendime söyleyeyim, İngilizce biliyor galiba biraz.
Evet.
Almanca da biliyor mu acaba?
Yok.
Yok.
Almanca bilmiyor.
İtalyanca.
İtalyanca ve İngilizce galiba.
Ve de Türkçe.
Türkçe. Türkçe de biliyor.
İtalyanca röportaj yapar mıyız acaba? Belki yaparız.
Tabii ki. Tabii ki. İtalyanca günaydın der misin?
Buongiorno. Buongiorno. Evet, burada da oba başımız Gül Hanım var. Oba başımız bütün mutfak işlerinden sorumlu.
Düzenleyici.
Mutfaktaki yemek organizasyonları, masa düzenleri.
Evet, böyle çok güzel oldu şimdi.
Evet, her şey Gül Hanım'dan, oba başından sorumlu. Burada kendine zeytin ağacının altında bir düzen kurdu. Tatlılar, deterjanlar. Bakar mısınız şu düzene? Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Işıklar, tuvalet kağıtları nasıl yapılmış öyle?
Havlu kağıt.
Kendi sisteminiz galiba.
Havlu kağıt.
Obabaşı. Obabaşı.
Eksikler var galiba ya.
Gianluca, merhaba.
Hükümet kadını da çek. Hükümet kadın.
Hükümet kadın burada, çektik. Evet.
Sen oba başkanı mısın diyor.
Obabaşı.
Peki eksikler var ama.
Çok kişi var ya.
Eksikleri çekeriz canım sonra. Daha çok insan var tabii. Onların hepsini çekeceğiz.
Bu da Onur Bey,
Tertip düzeni de şey yap.
Kalkacağım ben şimdi.
sizsiniz herhalde.
Kalk ekmeği kes.
Beni tanıyorlar zaten.
Tanıyorlar mı?
Kanalın sahibi benim, evet. Evet. <laughs>
Akşama başka elbise giy, tamam mı?
Yalnız bugün çok mutluyum.
Bana elbise.
19'lardan sevgili Neva beni 5'e çektiği için gerçekten çok mutluyum. Çok teşekkürler Neva'cığım. Sağ olun.
Başka yok.
Neva Hanım kampımızın medarı iftarı.
O ne demek?
Ben söylemem, araştır bul.
Tamam araştırayım.
<laughs> Bak bak bak.
Medarı iftarı yaz oraya.
Oo, köy ekmekleri kesiliyor.
Ya açayım çocuğum. Boş ver neyse ya. İstemiyorum ben.
Oo, Gianluca bulmaca çözüyor.
Hep böyle olacak işte.
Evet.
Vay, süper.
Sonra
2, 3. Bak, aşağıdan gelirken dalıyorsunuz ya, kameraya el sallayın suyun altında. 2, 3. Tamam. Süper. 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 Şimdi ben şöyle bir atlama yapayım. Geliyorum. Kalp yapın suyun altında, kalp. Şimdi gidelim biraz da Gianluca'ya doğru. Hep beraber. Hep beraber. Tamam. Tamam. Süper, süper, süper. At suları, at suları. Fırlat, fırlat, fırlat. <laughs>
Bak benimle beraber aynı anda soksana bebeğim.
1, 2, 3. Gel. 3. Şöyle bir etrafı da çekelim.
İşte şimdi bir daha deneyelim.
Ding.
Bu çok daha iyi.
Merhaba, nasılsınız? Biz çok iyiyiz.
Ben de iyiyim. Kalacak bir oda istiyorum.
Aa, evet, boş odamız var.
Televizyonlu olsun ama.
Aa, evet, tabii. Buradan lütfen.
Teşekkür ederim.
Bingo, çantasını al. Hayır, benim adım Slobberdoba. Aa, evet, çantasını al Slobberdoba.
Baştan söyleyeyim. Sabah önemli bir temizlik işim var. Bu yüzden kesinlikle rahatsız edilmek istemiyorum. Anladınız mı?
Aa, tabii ki. Böyle güzel bir odamız var.
Siz de mi izliyorsunuz yoksa çizgi film?
Böyle oyuncaklar var.
Aha, biz de bakıyoruz tabii.
Hayır kalsın.
Ha, babam da geldi çizgi film izlemeye.
Çok bilgisayar var ve burada yatak.
Çocuklara bak nasıl seyrediyor.
Evet, mutfak toparlanmış herhalde.
Evet Onur. Toparlandı, mum gibi oldu her yer.
Ay, ağacınız muhteşem.
Evet.
Efendim iyi akşamlar. Şu an kamptayız.
Burada büyük baba var, büyük baba.
Onur Bey bir çekim yapıyor. Kendilerine çok teşekkür ederim.
Kendileri Alemci Rıza Akbalış oluyor.
Sevgili Onurcuğum, çocukların programı başladı mı?
Başladı.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkürler.
Biraz sonra katılacağım.
Peki.
Slobberdoba. Bunun için çok üzgünüm. Özür dilerim efendim.
Ah, bunu size tekrar hatırlatmak istemezdim ama sabah çok önemli bir toplantım var benim.
Çılgın yastığa ihtiyacınız var mı? İhtiyacı yok. Bu çok utanç verici bir durum. Bir daha olmayacak.
Evet, lütfen bir daha tekrarlanmasın.
Kahvaltı zamanı.
Ne? Ne?
Kahvaltı zamanı. Kim pastırma ister?
Ama gece yarısı ne pastırması?
Kim gece pastırması ister bakalım?
Gece yarısı diyor da gece yarısı değil yani.
Slobberdoba. Çok özür dilerim efendim. Bir daha olmayacak.
Ben bu bölümünü izledim.
Sapor.
Düşündüm de gece pastırması çok iyi olabilir aslında. Nasılsa uyandım. Bir yandan da haberleri izleyebilirim.
Evet, haberler. Ben böyle.
Kamp ateşimiz de yandı bu akşam. Maşallah Rıza Bey yaktı valla. Nasıl, kolay oldu mu bu kamp ateşi?
Ya biraz odunları biraz zor buldum ama netice itibariyle kampta ne gerekiyor? Ya ateş yakmamız lazım.
Ama sanırım bir dakikada falan herhalde halloldu.
Bir dakikada yakarım, benim işim o olur ya.
Ha, eyvallah, tamam.
Şu an o kadar bir keyif veriyor ki bakar mısınız ya?
Evet, harika.
Bir gösterin.
Harika.
Gel sen de böyle otur.
Parmak var.
Bana gitti.
Nasıl yanıyor ateş bak. Beyaz. Benim içinde dondurma olmuş.
Bunu ben size yarın hatırlatırım, bir daha açacağım.
Marshmallow'larınızı yaptınız mı?
Hayır, daha yapmadım.
Şu an
Ha, ateşin biraz aşağıya inmesini bekliyorsunuz.
yanarlar sonra.
Tabii.
Yanarız, evimiz yanar artık, hastanelik oluruz değil mi?
Tabii doğru. Doğru, haklısınız.
Ay senin ateşini. Şimdi ben ne olmuş? Uzaklaşsak iyi ederiz.
Çocuklar mutlu musunuz? Ateşi yaktım. Arzu etmişler. Elindekiler ne? Onları çok ben. Dondurma mı?
Marshmallow.
Oo, çok
Alın alın, gözünüzün içine sıkın.
gördüm. Canım siz ne yapıyorsunuz? Mutlu musunuz?
Aa, o da bekliyor.
Siz de bekliyorsunuz.
Yedi o kendikini.
Kalem mi?
Kalem mi?
Ben çubuğumu kırıyorum artık. Kıvılcım.
Oraya buraya atalım.
Bir şey diyeceğim, kıvılcımlara dikkat edelim.
Çekim içinde çekim mi var?
Gidelim mi? Ben geldim.
Oo efendim iyi akşamlar.
Ay, iyi akşamlar, iyi akşamlar. Merhabalar.
Senin için yemek.
Ama ya. Ama çok çekemedim.
Ne?
Marshmallow'umuz ve ateşimiz.
Çok güzel, bravo.
Ve yesim geldi.
Evet. Şahane.
Ama daha alırsan biter ya.
Ne var?
Yesim geldi.
Sena Hanım günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyorsun?
Sabah denizin tadını çıkartıyorum.
Ritüellerini bitirdin mi?
Bitirdim, evet.
Peki tatilin son günü galiba bugün, öyle mi?
Evet, hüzünlüyüz tabii.
Hüzünlüyüz ama yeni tatiller var. Sırada onları bekliyoruz.
Aynen. Bavulumuzu değiştireceğiz ve yola çıkacağız.
Evet, evet. Kampımızı nasıl geçti kamp genel olarak?
Mükemmel.
Çok güzel. Mükemmel.
Keyifli.
Çok çok güzel geçti. Memnunuz.
Kampın nasıl geçti Gianluca? İyi miydi her şey? Tamam, süper. Artık bugün son günümüz.
Almaya geliyorum zaten.
Bu son günü iyi değerlendirmemiz lazım, değil mi? Denize girmemiz lazım. Başka?
Deniz de buz gibi bugün.
Deniz buz gibi ama hemen alışıyor insan. Ay, kahvaltı da çok iyi.
Bu acı.